Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir hedef tespitimiz oldu. Yine arazideyiz. Kar kış. Dereler akıyor bahar gibi. Yani erimiş yerler bayağı bir sulak. Sünger gibi. Bir hedef tespitimiz oldu. Frekans sistemle geldik. Bize bir nokta verdi. Şurada. İyonimizde de baktık. Ses veriyor. Ben size bunu da göstereyim. Dedektörle de bakacağız. Yine aynı şekilde. Ama mezar değil. Boşluk falan yok kesinlikle. Cihazımızı açıyoruz. İyonimizde açtık ve bakıyoruz şöyle. Gördüğüm noktasal. Tam şu bölge. Tam şurada malzeme. Ya bakabilirsiniz. Başka yere ses yok yani. Herhangi bakın. Herhangi bir yere tepkisi yok. Sadece geliyoruz. Burası. Yine aynı şekilde ikinci sisteme geçip bakalım. Full sistemimizde ikinci bir kendimize has bir sistemimiz daha var. O da aynı ışıklı ve ses tepkimi veriyor. Seri alalım önce. Antenimizi açalım. Duyduğum gibi bu da aynı algılamasını yapıyor. Tam bu noktalamak için süper. Yani malzeme tam şurada diyor yani bize. İkinci öbürkünü alalım. Bu daha geniş alıyor ama net alıyor. Bu ikinci modu. Gördüğünüz herhangi bir yerde ses yok. Kesinlikle bu da aynı şekilde. Şimdi bunları kapatıyoruz. Bu sistemi kapattım. Şimdi dedektörümüzü açalım. Dedektörümüze bir bakalım. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Hedef noktamız neresiydi? Taşlar da bayağı sıkıntılı. Hedef noktamız şurasıydı tam. Gördüğünüz gibi.
Toprak ayrımı tazeleyelim tekrar. Ayrımını da açalım. Ayrım açık. Demir de kapalı olsun. Gördüğünüz gibi değerli. Demir kapalı. İstisnasız tek nokta alan taramamızla noktasal aldığımız yer. Yani taşa falan herhangi bir başka bir tepkime yok sadece. Ve geniş bir tepkimesi var. Demek oluyor ki malzeme büyük gibi çalışma yapabilirsek, etrafta da çobanlar var. Ondan dolayı biraz gezintimiz sıkıntılı oluyor. Çalışma yaparsak arkadaşlar paylaşacağız ama burasını kesinlikle yapacağım bir şekilde. Şimdi olmasa başka zamanlarda. Çünkü güzel bir yer. Şimdi arayacak arkadaşlar özellikle hani diyelim ki bir arama yapacaksınız. Arama yaparken yani bu tarz yerleri seçin. Neden diyeceksiniz? Su. Suyun olduğu yerde hayat vardır. Baktığınız zaman yapı yerleşime müsait. Bak her taraf taşlar, bir yığıntı. Yani bir yerleşim olmuş daha öncelerinde belli zaten. Onun haricinde bakın mezar işaretleri falan da var. Gördüğünüz gibi oymaları, su kenarı. Zemin gayet hani hayvancılıkta olsun ya da herhangi bir şeyler olsun müsait bir yer. Yani özellikle suyun olması yerleşim yerine çok uygun. Mesela küptür vesaire mezar haricinde arayacaksınız arkadaşlar. Genelde dere kenarlarında gezinin. Yani dere kenarlarında biraz daha olasılık yüksek şey olarak. Öyle bir arama yapabilirsiniz. Onun haricinde iki derenin kesiştiği yerlere bakabilirsiniz. Buralar genelde hep tarihten gele hep böyle olan yerler yani. Biz buraya frekans sistemimizde küp frekansıyla geldim ben buraya. Şimdi onu da belirteyim. Demeyecektim ama söyleyeyim. Titreşim frekansı dediğimiz modda küp frekansına geldim buraya. Geldikten sonra da şimdi bir denedik yani şeyini. Burada iyonikle ikisiyle ses aldım. Gördüğünüz gibi dedektörle de ses aldım. Şey olarak da kesinlikle sadece noktasal veriyor. Şu bölge. Şu bölgede bir algılama var. Yani demek oluyor ki burada kesinlikle bir metal var. Hani ne çıkacak onu da göreceğiz. Bir çalışma yaparsam burayı paylaşacağım kesinlikle. Üstlerine bakarsak herhangi bir işaretimiz var mıdır? Kesikler falan var ama şöyle bir şurada görmediğiniz bir oyma var. Onun haricinde ya şurada bir Tam bizim algılama yaptığın yerde 1, 2, 3 taş. Yani 3 taşın şurası tam ortasına ötüyor. Tam burada bir tepkimesi var. Yani bir de dere kenarı oluşu artı bir olasılıkları yükseltiyor. Yani bunu da bir çalışma kesinlikle yapacağım yani niyetimde var. Ama şimdi olur ama başka zaman olur. Çünkü dedim ya yer şu anda sıkıntılı bir durumda. O şekilde ben size çalışmanın sonucu neticesini paylaşacağım. Yani dediğim gibi ben buraya niye geldim? Küp vesaire arama yaparken genelde ya şimdi kalkıp da ne bileyim kuş uçmaz kervan geçmez yerlerde bir şey aramaya gerek yok. Yani sonuçta bu tarz yerler genelde bütün medeniyetlerin yerleşim yeri olmuştur, beşiği olmuştur. Buralar uygun yerler yani bu tarz malzemeler bulmak için. Ben dedim ilk baktığımızda ne çıkarsa ama burada bir metal tespit ettik kesinlikle. Şey olarak da. Hani şunu diyenler oldu. Değerlisini de aç, değerliyi de veriyor. Yani ötüyor ama niye ötüyor? Ya arkadaşlar ben dedektörü sırf onun için getirdim yanına. Tek başımayım aslında. Ekip mekip de yok. Yani şimdi onu da taşımak zor oluyor. Dedektörde alan taramaydı. Çantamda sırtımda bir asker yüküyle geziyorum yani. Şimdi onu da getirdim bu kez. Bugün hep mezar yerlere denk geldim. Mezar videoları falan çektim. Şimdi gözle görülür, ele tutulur bir şey olsun diye en azından alan taramanın öttüğü yere dedektörün de öttüğünü teyit bazı yerlerde yakınsa yüzeye teyit edelim diye yani. Mesela bizim şeyimiz bu. Burada da yine teyit ettik. Bundan önce bir video çektim. Orada da teyit ettim. Yani altta metal varsa ayarını iyi yaptığınız zaman, kullanımına hakim olduğunuz zaman kesinlikle dedektör gibi bir noktalama yaparsınız yani. Kalkıp da şuraya ötmüyor, buraya ötmüyor. Noktasal. Yani bir sapma durumu olayı yok. Burada yine aynı şekilde buraya bir tepkime veriyor cihaz. Kullanan arkadaşlar şey yaptığı zaman cihazı yani dedim noktasal olarak net alıyorsunuz. Şuradan başlıyorsun mesela şurada burada tepkisini veriyor. Burada bitiyor. Yani en fazla alttaki malzeme büyükse bu 1 metre çapa kadar yayılabilir. Çünkü artı bir dedim ya. Yani o kadar şu anda arazi şartları zor ki. Her taraf sünger gibi yani. O kadar çok su var. Her taraf karlı biraz zemin. Şimdi bu şartlarda alan taramanın çoğu özellikle bu iyoniklerde sıkıntı yaşar. Ben dedim saf iyonik olmadığı için, frekansla karışık bir sistem olduğu için ışıklı ve ses tepkisini yine aynı şekilde görevini yapıyor cihaz. Yani muadillerine göre fiyatı çok da uygun.
Yani illa ki yani YouTube'da falan iyi kötü yorum yapanlar sürekli çıkıyor. Hani bilemiyorum kim kimin şeyidir, adamıdır onu bilemem. Biz şeffafız. Yani ben kalkıp da bir şey saklayıp bir şey bulma derdinde değilim. İşaretleriyle, mezarın yerini bulmasıyla ben sade doğal videolar çekme taraftarıyım. Yine buraya da geldik. Burada da işte gördüğünüz dedektörle baktık, şöyle baktık. Hepsini algılamasını yaptık. Yani cihaz fazlasıyla görevini yapıyor. Alacak arkadaşlar YouTube'da orada benim irtibat numaram var. Oradan arayarak ya da WhatsApp'tan mesaj yoluyla bana ulaşabilirler. Görüşürüz inşallah arkadaşlar.